sevgili akrepler iç dünyanız bugün sakinleşebilir ve bunun getirdiği huzuru sanatla ilgilenerek derinleştirmek isteyebilirsiniz alacağınız davetleri kabul edin hem eğlenceli hem de romantik fırsatlar getirecek bir gün geçirebilirsiniz Bugün 12 Eylül 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, iş, hizmet, çalışma ve sağlık konularını öne çıkarıyor. Sabah saatlerinde ay Jüpiter'le kavuşunca daha iyimser ve şanslı enerjiler altında olacağız. Öğle saatlerinde ay Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Dalgınlık ve kararsızlık günlük işlerde karışıklık yaratabilir, dikkatli olmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. İstikrar ve güven sağlamamız, maddi işlerde başarılı olmamız mümkün. Yarın doğacak yeni ay öncesinde geçmiş konuları tamamlayabilir, gelecekle ilgili planlarımıza ve yeni girişimlere odaklanabiliriz.